Arkadaşlar herkese merhaba. Bir video izleteceğim şimdi size. İsmini söyleyeceğim fakat yorumunu videoyu hep birlikte izledikten sonra yapalım. Celal Kılıçdaroğlu, Kemal Kılıçdaroğlu'nun kardeşidir. CHP Genel Başkanı'nın kardeşidir ve daha önce de aslında geçtiğimiz seçimlerde de biliyorsunuz yine konuşturulmuştu, para verilmişti. Dün yayınlanan bir videosunda yine konuştu. Fakat bu kez bir şey yazıp eline vermişler. Bir yazı var, hazırlamışlar. Yazıyı okurken bile bir zorlama durumu var ama bakınız kendi abisi hakkında neler söylüyor. Lütfen izleyelim. Ondan sonra bir yorumlayalım. Bakalım ne söylüyor.
Gündeme damgasını vuran Alaattin Çakıcı ile CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, yani abim, onun hakkında konuşmak istiyorum. Alaattin Çakıcı mafya babası değildir. Abim konuyu yanlış anlamıştır. Abim Kemal Kılıçdaroğlu bir piyondur.
Okumakta zorlanıyor farkındaysanız.
Çakıcı ile PKK ve teröristlere karşı dik duran bir devlet adamıdır. Abim tecavüzcü Didim Belediye Başkanı Ahmet Deniz Atabay, HDP aktif Akif Hamza Çebi, Özgür Özel, Veli Ağababa ile diyaloglarını kesmelidir ve benim gibi Alaattin Çakıcı'nın yanında dimdik durmalıdır. Abim Kemal PKK'lı olanları ve HDP'yi CHP'den tavsiye etmelidir. Aksi halde abime devlete karşı geldiği için ceza kesilecektir. Abimin akli dengesi yerinde değildir ve derhal bir sağlık kurumuna başvurması gerekiyor.
Vay be.
Biz her zaman devletimizin yanında ve devlet adamlarının yanında durmuşuzdur. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli ve Alaattin Çakıcı'nın yanındayız.
Evet. Arkadaşlar dinlediniz. Daha doğrusu izledik. Şunu söylemek gerekiyor. Her şeyden önce bu videoyu çektiren her kimse, gerçi kimler olduğu belli zaten. Sayın Kılıçdaroğlu'na saldıranlar gidiyor. Bu adamı buluyor ve adamın cebine 3-5 kuruş koyuyorlar. Daha önceki seçimde de bu, birkaç yıl önceki seçimde de bu adam aynı konuşmaları yapmıştı. Biliyorsunuz sosyal medyada bununla ilgili videolar çoktur. Ya kendi abisinin düşüncesi kendisinden çok farklı olsa bile bir aile bireyi kendi ailesini bir mafya liderine nasıl bu kadar teslim eder? Ya da bir mafya liderini lider olarak görüyor, devletin bir lideri olarak görüyor ve kendi kardeşini bunamış olarak adıyor. Kimin bunadığı <laughs> bu videoda anlaşılıyor. Yani kendi abisine bu kadar laf atan, bu kadar hakaret eden, Kendini satmış, kişiliğini, benliğini, onurunu ve şerefini satmış bir insandan bahsediyoruz. Yani düşüncesi ne olursa olsun kardeşim ya sen nasıl ekranlara çıkıp utanmadan bir aile bireysi sonuçta aile bireyleri arasında düşünce farkları olabilir. Bu gayet doğaldır. Fakat bir aile bireyinin başka bir aile bireyini bu kadar düşürmesi, kendini bu kadar rezil rüsva etmesinin anlamı nedir ben bilmiyorum. Ama öte taraftan gidip bu adama para veren, bunu bu konuşma için bu metin eline vermişler biliyorsunuz. Okuyamıyor bir de ezberleyememiş dersini tam olarak. Hazır bir metin vermişler. Cebine 3-5 kuruş zehir zıkkım koymuşlar ve ondan sonra adam belki de okuduklarının ne anlama geldiğini, ne mana geldiğini bilmediği halde zırvalıyor adeta ya. Ben bu videoyu izledim. Gerçekten Türkiye'de artık siyasetin ne kadar çirkinleştiğini, insanların insanlara karşı ne kadar çok kötü ve alçakça komplolarla birilerini düşürmeye çalıştıklarını görmek çok üzücü. Ve bunu yapanlar da ya medya mensubudur ya da iktidara yakın birileridir. Yani herhalde bir CHP'li, bir HDP'li gidip bunu yapmamıştır. Bunu yapanlar MHP'li ya da AKP'lilerdir. Çok yazık. Böyle aklı dengesi olmayan, gerçekten bu insanın aklı dengesinin yerinde olmadığına inanıyorum. Eğer aklı dengesi yerinde olsa zaten kendi abisini kamuoyunun önünde bu kadar iğrenç bir şekilde aşağılamaz, kötülemez diyorum. Ya Allah hepinize yardım etsin. Ne diyeyim ben?